Merhaba. Şimdi bizim burası okulumuzun Endüstriyel Kontrol Laboratuvarı. Burada bir sistem kurmuştuk. Dell makine kasa bilgisayarlarımız var. Çünkü yeni sistemleri kurmak için güçlü bir makine gerekiyordu. Fakat şöyle bir şeyle karşılaştık. Makineler daha iki üç yıllık olmasına rağmen power tuşuna basıyorum. Fakat makine açılmıyor bir türlü. Ee, enerjiyi kontrol ettik. Acaba enerji kablomuza gerilim gelmiyor diye. Şöyle gördüğünüz gibi A C beş yüz volt aldık. Kablomuzda gerilimi ölçüyoruz. Bakın iki yüz otuz volt. Sanayide olduğumuz için gerilim iki yüz yirmi bile üzerinde. Yani gerilimle ilgili bir sorunumuz yok. Şöyle bir arkaya göstereyim isterseniz. Fişi takmama rağmen şurada bakın arkada ışık var. Yanıyor. L E D enerji geldiğini de gösteriyor. Demek ki kablo zaten sağlam. Buradan da görebiliyoruz. Ama power'a bastığımda sistem açılmıyor. Biz de bu ilginç geldi bu arıza. Ne olabilir diye. Sonra setup pilini bir değiştirmeyi düşünmüştük. Değiştirdik setup pillerini şu şekilde. Elektriği kestik tabii bu işlemi yaparken. Şurada bir yay mekanizması var. O yay vasıtasıyla pili kaldırıyoruz. Şöyle alıyoruz. Evet, pili aldık. Şimdi şu pili ölçüyorum arkadaşlar. D C gerilime getirdim dolayısıyla. Bakın şu anda ölçüyorum. Artı eksi. Neredeyse hiç gerilim kalmamış. Bir tane de yeni pilimizi aldık. Bakın normalde olması gereken gerilim üç nokta üç volt. Bu pillerimiz otuz otuz iki serisi. Pilimi taktım tekrar arkadaşlar. Şurada yerli bir mekanizma oturtturdum. Tekrar power tuşuna bastım. Power'ı yerleştirdim. Tekrar güç L E D'i yandı. Şuradan sistemi masaya kaldırayım. Şimdi şöyle power'a basıyorum. Açılması için. Şimdi yeni pili değiştirmiştik. Bakın Dell'in Vostro modeli bu bizim bilgisayarımız. Ekrana baktığı zaman şu anda setup'a geldi ve sistemimiz açılıyor. Bize ilginç geldi. Yani normalde güç arızası gibi gözüküyor ama setup pilinden dolayı çalışmıyor. Normalde setup pili arıza o zaman açılışta setup yazması lazım. Pil hatası veriyorum diye. Öyle bir hata da vermiyor bize. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım size de bir fayda olur. İyi günler diliyorum.